Sezonun ilk maçı, stadyum hazır, zemin güzel.
Ha. Başlıyor. Hadi oğlum.
Kısa paslaşmalar, dakika otuz altı, kötü bir pas geldi, taç.
Ne sıkıcı maç be.
Ev sahibi kullanacak taçı.
Ve soğuk bir şey istersiniz.
Şimdi kullanıyor.
O kahvelerden olursa olur abi.
Yerde kalan bir oyuncu var. Hızlı kullanıldı, serbest vuruş. Bu arada atak şansı olabilir. Atak şansı olabilir. Şimdi düzeltti.
Aha.
Oradan golleri var.
Geç.
Şut ve gol!
Ah, gol gol. Oo.
Mükemmel bir gol. Sezonun golü.
Ne oldu ne oldu? Gol mü oldu?
Sezonun golü.
Gol oldu.
Ya bak ama ha, hep aynı şey olur be.
Mükemmel bir gol.
Hep aynı şey olur be.
Sezonun golü sayın seyirciler.
Al al.
Maçta tempo oldukça düştü. Kısa paslaşmalar. Orta geldi dışarıya. Alkışladı bu pas taraftardan.
Ve bir dakika geliyorum abi.
Yerde kalan bir oyuncu var bu arada.
Alo. Ha.
Sağlık ekibi sahaya.
Evet evet hızlı söyle.
Oha, kırmızı kart ve bu.
Bu arada kırmızı kart, kırmızı kart, hakeme vurdu.
Vurur da almaz. Bunun futbol hayatı bitti.
Hakeme vurdu. Sahalarda ender görülecek bir hareket. Hakemi dövüyor. Hakemi dövüyor sayın seyirciler.
Ne oldu şimdi, ne oldu be?
İzledi ve kart iptal. Kart iptal. V A R hakemi uyarısıyla kart iptal edildi.
Hani be bu hakemi dövmedi demin, anlamadım ya.
Gerçekten yeşil sahalarda zor görülecek hareket.
Barıştılar.
Ve su molası geldi. Su molası. Havalar çok sıcak. Oyuncular su ihtiyaçlarını gidermek için sporcular kenara doğru yürürken iki takımın da teknik direktörleri bu şansı kullanıp oyunculara talimatlar veriyor.
Geliyorum ben.
Bu arada karşı karşıya kaldı. Vurursa gol olur. Bir bilek hareketi. Kaleciye geçti.
Aa, penaltı, penaltı.
Yes.
Penaltı! Penaltı!
Eee.
Gol! Gol! Gol!